Evet, e, Avrupa dediğimizde Noel hazırlıkları, o ışıl ışıl caddeler akla geliyor. İşte böyle bir görüntü, ne kadar güzel bir görüntü değil mi?
Baksana Şanzelize. Tabii bu...
Önceden Nişantaşı'nda da böyle görüntüler olurdu.
Evet değil mi? Ama bu bir, epey bir zamandır olmuyor.
Yok, evet, çok uzun zamandır olmuyor.
Yani yine ışıklandırılıyor ama o e, eski havası olmuyor.
Böyle görkemli olmuyor. Eskiden bu böyle görkemliydi ama işte Avrupa dediğimizde Paris'te mesela böyle bir görüntüyle gittiğinizde yılbaşına karşılaşabiliyorsunuz.
Evet. Ama artık karşılaşabilecek miyiz?
Ama evet, şimdi enerji krizinden bahsediyoruz. Tüm dünyayı etkiledi tabii bu enerji krizi. Bu kış nasıl geçecek acaba diye düşünürken hatta Paris'te mesela Louvre Müzesi, işte o Paris Eyfel Kulesi gece artık on ikiden sonra ışıklar kapanıyor.
Gece ışıklandırılmıyor artık.
Ee, şimdi Noel hazırlıklarına da gölge düşürdü bu enerji krizi. Kıtanın dört bir yanında tasarruf planları devrede. Işıklandırılmaların sayısı azaltıldı, süresi de kısaltıldı.
Düğmeye basıldı. Fransa'nın başkenti Paris'in en ünlü caddesi Şanzelize ışıl ışıl oldu. Avrupa'da enerji krizinin gölgesinde Noel hazırlıkları başladı. Tasarruf önlemleri devrede. Paris Belediye Başkanı Anne Hidalgo bu yıl ışıklandırmaların daha az elektrik tüketecek şekilde ayarlandığını söyledi.
De moins, elles s'arrêteront le deux janvier, et puis elles s'arrêteront chaque soir, sauf le vingt-quatre décembre et le trente et un janvier et le trente et un décembre, elles s'arrêteront chaque soir à vingt-trois heures quarante-cinq.
Aydınlatmaların süresini değiştiriyoruz. Bir hafta daha az sürecek. iki Ocak'ta sona erecek. yirmi dört ve otuz bir Aralık dışında her gece on bir kırk beşte ışıklar kapanacak.
C'est un moyen d'être solidaire, c'est un moyen d'être économe, c'est un moyen d'être durable et raisonnable, d'être écologique aussi.
Enerji tasarrufu kapsamında Noel döneminde pek çok kente kurulan buz pistlerinin sayısı da azalıyor. Çünkü pistleri soğuk tutmanın maliyeti on beş bin euroyu buluyor. Enerji krizi turistlerin gözdesi Noel pazarlarını da vurdu. Fransa'nın en büyük Noel pazarının kurulduğu Strasbourg'da ışıkların sayısı azaltıldı. Almanya'daki pazar yerlerinde de ışıklar daha erken sönecek. Düsseldorf'ta ışıklandırmalar günde on beş saat yerine beş saat açık kalacak. İngiltere'nin başkenti Londra'da hummalı bir çalışma var. Kraliyet Botanik Bahçesi'nde her yıl olduğu gibi ışık festivali düzenlenecek. Provalar başladı. Enerji krizi unutulmadı. Bu yıl ışık şovlarında yüzde kırk daha az enerji kullanılacak. Avusturya'nın başkenti Viyana'da Noel ışıklandırmaları her zamankinden daha geç yapılacak. Danimarka'nın başkenti Kopenhag'da ışıklı süslemeler yüzde altmış azaltılacak.